Gabi kullandı servisi ve filede kalıyor durum.
Oluyor servis.
Azerbaycanlı oyuncu pasör çaprazı bu karşılaşmada servisi kullandı ve dışarıda servis hatası oluyor skor.
2-2 oluyor.
Bu karşılaşmada Klimets Belaruslu oyuncuyla oynuyordu. Kuzeyboru takımı bir servis Bank takımında.
Vakıf hatası.
Şu ana kadar kullanılan 3 serviste de hata yapıldı. İkisi var. Annie Mitchem kullandı servisi. Ondan da servis hatası çok enteresan. Servis hatalarıyla başladı diyebiliriz. Ve şu ana kadar 4 servis hatası. İkisi Vakıfbank'tan, ikisi Kuzeyboru'dan üstünlük sağladı Vakıfbank. Servis hatası geliyor. Yine Derya Cebe. Servis hatası geliyor. Yine Derya Annie Mitchem oluyor. Smaç servis filede kaldı. Slava Paskova'dan geldi, Bulgar oyuncudan. Geçtiğimiz sezon takımında. Şimdi servisi Vakıfbank takımı kullanıyor. Servis